Nilüfer işim var. Sonra konuşuruz.
Oğlundan daha önemli ne işin var? Hala gelmedin hastaneye.
Bana ihtiyacın yok. Nasıl olsa dayısı yanında.
Var ki arıyorum Zülfü. Celal'in tedavisine başlanması için imzan gerekiyor. Acil.
Tamam, geleceğim.
Hop ortak.
Ne ortağı Başar? O iş bitti demedim mi sana?
Ben bitti demeden bitmez.
Saçma sapan konuşma, çakacağım şimdi iki tane.
Onu malları çalmadan önce düşünecektin.
Ne mallarından bahsediyorsun lan sen?
Bilmiyorum sanma. Babamın mallarına sen çöktün.
Lan babana da mallarına da. Defol git, bir kaza çıkmasın.
Bu işten böyle kolay yırtamazsın bahçıvan. O malları tek başına yiyemeyeceksin.
Aç bakalım. Aferin.
Baba.
Zülfü?
Oğlum.
Seni çok özledim.
Ben de seni özledim oğlum.
Baba ben sıkıldım artık burada. Ne zaman gideceğiz eve?
Az kaldı oğlum. Biraz daha dişini sık. Sonra istediğin yere götüreceğim seni.
Hep birlikte gideceğiz oğlum.
Nerede o kağıt?
Kağıt için mi geldin Zülfü?
Sen beni kağıt için çağırmadın mı?
Ben ne yaptımsa bizim için yaptım Zülfü. Ben abimi bizi seni kaybetmemek için çağırdım.
Ne işin var burada?
Dışarıda konuşalım.
Hemen geliyorum oğlum, tamam?
Zülfü, Nilüfer'in ve araya giren büyüklerimizin hatırına sana karışmadım. Kardeşim hatasını anladı. Sen de anla artık.
Bunları konuşmanın ne yeri ne de zamanı. Geldin yeğenine sahip çıktın. Bundan sonra da başlarında sen olacaksın.
Sen ne diyorsun Zülfü? Ben abimi keyfimden aramadım.
Ben sana diyeceğimi dedim. Biz birbirimize söz vermiştik. Sen o sözü tutmadın.
Evet. Biz birbirimize sözler verdik. Ama hani çocuğumuzun hayatı söz konusuysa yeminlerin, sözlerin bir anlamı yoktu. Başka çaremiz mi vardı Zülfü?
Tamam, sen bir karar verdin. Bunun bedelini hep beraber ödeyeceğiz şimdi.
Tamam, Zülfü de anlamış durumu. Bu konuyu daha fazla uzatmayalım. Nilüfer'le Celal bundan sonra bizimle kalacak. Sen de bir an önce şu boşanma işini hallet.
Abi, bunu daha sonra konuşalım.
Bunu kaç kere konuşacağız Nilüfer? Konuştuk bitti. Allah'ım yarabbim.
Nilüfer, abinin bu konuda hiçbir kabahati yok. Bu bizim sevgimizi hiçbir zaman anlamadı. Bundan sonra da anlamayacak.
Onun neyi anlayıp neyi anlamadığı umurumda değil. Ben sensiz yapamam Zülfü.
Ben uzakta olsam da kalbim hep seninle olacak. Sen benim için hayatta en büyük fedakarlığı Yaptın. Bundan sonra Celal için de yapacaksın.
Oğlum,
Ana, ne yapacağım ben?
sen güçlüsün oğlum. Üstesinden geleceksin.
Güçlü olsaydım karımı ve çocuğumu kaybetmezdim.
Sen seni seveni kaybetmezsin. Onlar seni seviyor.
Nilüfer'in abisi haklı ana. Bana olan sevgisi yüzünden hayatı mahvoldu.
Bak oğlum, ölümden başka düzelmeyecek hiçbir şey yok.
Ana, sen de Seyit Ustalar'da kalıyorsun. Ben en kısa zamanda bir ev tutacağım ikimize.
Acele etme oğlum. Ben orada rahatım. Zülfü, Seyit Usta'nın mevlidi var. Ona gelmen lazım. Mutlaka gelmelisin. Yoksa çok ayıp olur.
Gelmeye çalışırım ana.
Oğlum, bak geleceksin. Gelmezsen hem Seyit Usta'yı hem beni çok üzmüş olursun. Oğlum, bu yaştan sonra benim de gönlümü kırma.